Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel bir polinom sorusunu değerlendireceğiz. Bu sorumuzda bize demiş ki reel katsayılı ikinci dereceden bir px polinomu her x gerçel sayısı için px artı x büyük eşit 0 demiş. Ayrıca px için iki tane noktanın değerini vermiş ve bize p8'in değerini soruyor. Hemen sorun çözüme geçelim. Bence bu tarz sorularda ifadeyi ayırabilmek, eşitsizliği ayırabilmek oldukça önemli. Hemen x'i karşıya attım. Px büyük eşit eksi x oldu. Ve sonra şunu unutmamam gerekiyor. Eksi x'in aslında bir fonksiyon olduğunu unutmamam gerekiyor. Yani bu hx gibi bir fonksiyon, gx gibi bir fonksiyon, fx gibi bir fonksiyon. Yani bu eksi x'in bir ifadeden çok, bir absis değerinden çok bir fonksiyon değeri olduğunu unutmamamız gerekiyor. O yüzden hemen bunun grafiğini çizeceğim. Bu fonksiyon doğrusal bir fonksiyondur. Orijini keserek geçer. 0,0 noktasından geçer. Ve aslında bir yerde özel bir adı var. İkinci açıortay doğrusu. Şurada 45 derece açı yapar. Ondan sonra ifademe tekrar baktığım zaman px büyük eşittir eksi x. Yani bize ne diyor? Px her zaman eksi x'in üzerinde olacak diyor. Yani şuralarda bir yerde olacak px. Artık şöyle mi olur? Ne bileyim şurada teğet mi olur? Şurada mı teğet olur? O hakkında hiçbir fikrim yok. Ama şunu biliyorum ki px fonksiyonu her zaman şurada bir yerde olacak. Yani bunun üzerinde olacak. Ondan sonra şu ifade benim dikkatimi çekiyor. Çünkü x eşittir 2 için eksi 2 geliyor. Hemen şurada x eşittir 2 için noktasını buluyorum. Bu hop şuraya geliyor. Eksi 2. Tam aynı zamanda eksi x doğrusunun üzerinde oluyor. Px fonksiyonu hem burada bir değeri varmış. Ayrıca P5 için de, yani x eşittir 5 için de 4 değerini alıyormuş. Hemen şu 4 değerini bulduk. 4 yazdık. Şimdi bizim burada şöyle bir şey yapmamız lazım. İkinci dereceden bir px polinomu ve iki tane noktanın değerini biliyoruz. Yani şuradan geçecek, şuradan teğet geçecek. Ayrıyeten buraya geçecek. Bunun olması için tek bir ihtimal var. O da şöyle bir şey olması lazım. Şuradan böyle hop teğet geçip şöyle bir şey olması lazım. Başka hiçbir şekilde yapamazsınız. Hani mesela derseniz ki abi ben bunu ters çevirmek istiyorum. Yani şuradan şöyle teğet olsun. Öyle yaptığı zaman px her zaman eksi x'ten büyük olmaz. Px her zaman eksi x'ten eşit ya da büyük olacak. Şurada eşitlik var. Diğer her noktada her apsis içinde büyüklüğünü söz konusu diyebiliriz. Ondan sonra sonucu çözüme devam edecek olursak. Ben hemen px için ax kare artı bx artı c şeklinde bir polinom fonksiyonun temel görünüşünü yazayım. Bu aslında her soruda, çoğu soruda büyük ihtimalle buradan geliriz. Grafik çizmek de ayrı güzel bence. Çünkü oradan da bazı şeyleri yorumlayabiliyoruz, bazı şeyleri görebiliyoruz. O yüzden hem denklemsel işlemini yazmak hem de grafikte görmek bence önemli. Ondan sonra hemen şey yapacağız. Bunun hemen px'e eşit olduğunu yazalım şuraya. Şimdi px fonksiyonu için şu ax kare artı bx artı c modellemesini yazdıktan sonra x eşittir 2, x eşittir 5 için değerleri yazıp ondan sonra bunları taraf tarafa götürmeli bir şekilde sorun çözümüne ulaşacağım. Fakat şunu fark ediyorum, yani ax kare artı bx artı c için birbirini işte götürmeli işlem yapacağım ama bizim elimizde 3 tane denklem lazım. Tamam hadi birincisi buradan geldi, ikincisi buradan geldi, üçüncüsü de lazım. Üçüncüsü nereden gelecek? Üçüncüsü şuradan gelecek. Bizim px fonksiyonumuz x eksi x doğrusunda ikinci x eşittir 2 için teğet. Teğet olduğu için benim aklıma hemen şey geliyor. Türev geliyor. Türev geldiği için hemen türevini alıyorum. O yüzden p türev x Eşittir 2ax artı b. Normalde bu soru parabol testinden, şey pardon, polinom testinden bir soru ama yani buradan da sorusunu çözebiliriz. O yüzden illa matematikte herhangi bir konunun sorusunu çözerken sadece o konuya bağımlı kalmak gerekmiyor. Yani diğer konulardan yardım alabiliriz. O yüzden ben yani bunun sorunun polinomdan büyük ihtimal çözümü vardır. Ama ben türevden çözeceğim. Yani türev yardımıyla. Ondan sonra acaba 2ax artı b eşittir p türev x'i bulduk. Sonra şunu diyeceğiz. X eşittir 2 noktasında eksi 2 değerini aldı ve eksi x fonksiyonu teğet oldu. Teğet olduğu için aslında biz ne diyoruz? Teğetin eğimi yani. Bu eksi x fonksiyonunun eğimi ne? Eksi 1. O zaman x eşittir 2 noktasındaki eğim eksi 1'miş. Hemen şuraya x eşittir 2 için diyoruz. Yani 4a artı b eşittir eksi 1. Eksi 1 ne? Bu noktadaki eğim. Sana eksi x olsun, eğimi eksi 1 oluyor. Ondan sonra diğer noktalar için değerler yazacağız. P x eşittir 2 için 4a artı 2b artı c eşittir eksi 2. Ondan sonra x eşittir 5 için şey 5 için hani 5 için 25a artı 5b artı c eşittir 4 geldi. Şimdi bizim de bir bu var, bir bu var, bir de bu var. Benim burada c'yi götürmem lazım. C'yi götürürsem şuradan a ve b için bir tane daha eşit denklem bulurum. Ondan sonra bu iki denklemi de o denklemi bulduğum denklemle şunu birleştiririm ve çözüme giderim. O yüzden ben hemen şunu eksiye çarpıyorum. Eksiye çarptıktan sonra bunlar birbirini götürdü. Ondan sonra burada ne geldi? Bu arada şu an bu iki denklemi çözüyorum. 21a geldi. 21a artı 3b eşittir 6. Şunu buldum. Bu zaten elimde vardı. Bunu da bulmuşum. Bunları beraber çözebilirim şimdi artık. 21a artı 3b eşittir 6. 4a artı b eşittir eksi 1. Şimdi artık taraf tarafa götürmeli işlem yapabiliriz. Ben burada b'yi götürmek istiyorum. O yüzden eksi 3'e çarpacağım. Eksi 3'e çarptıktan sonra buradan eksi 3b bu 3b'yi götürecek. Buradan da şöyle 4 kere 12 geldi. Eksi 12a buradan 21'den çıkarsa 9a kalır. 9a eşittir 9 gelir. A eşittir 1 gelir. A 1 gelirse B eşittir eksi 5 gelir. Bunları hemen yazdık işte eksi 1 5. Sonra işte burada hangi burada mesela burada hemen şurada kullanabiliriz. A eşittir 5 1 için, B eşittir eksi 5 için. 1 için kullandığımız zaman 4 geldi. 4 artı eksi 5 yazına eksi 10 geldi. Eksi 10 artı C eşittir eksi 2 geldi. Eksi 2 geldiğine göre C'nin de kaç olması lazım? 4 olması lazım değil mi? Aynen. C de 4. C eşittir 4 oldu. En son o zaman hemen bunları güzel bir şekilde yazalım. A'yı biz kaç bulmuştuk? 1 bulmuştuk. O yüzden hemen x kare yazıyorum. A x kare artı bx. B'yi kaç bulmuştuk? Eksi 5 bulmuştuk. O zaman eksi 5 x yazıyoruz. Ondan sonra C'yi kaç bulmuştuk? C'yi hemen şurada göstereyim. 4 bulmuştuk. C'yi de hemen artı 4 diyoruz. Biz o zaman px fonksiyonunu bir nevi bulduk aslında. Direkt bulduk. Yani bir nevi değil, direkt bulduk. Ondan sonra px eşittir 8 için bulacağız. Hemen yazalım. 64 8'in karesi eksi 8 kere 5 40 artı 4. İşte 64'ten 40 çıkarır 24 kalır. 24 4 daha 28. Cevabımız 28 gelir. Sorumuzun çözümü bu kadardı. Daha yani anlatarak biraz uzun, uzun olmuş olabilir ama çözerken daha seri bir şekilde çözebilirsiniz. Daha farklı şekilde çözen varsa yorumlara yazabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, hoş kalın. Arkadan da şuradan hemen EyupB'ye bir selam gönderelim. Hocama selamlar olsun. Böyle.